Merhaba arkadaşlar, Can Yoldaşım dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dün gece yaşananlardan sonra Soraj erkenden uyanır. Sandhya'nın hala uyuduğunu görür. Onu uyandırmak ister ama daha sonra bu isteğinden vazgeçer. Soraj ve Sandhya dışında Vahaba da uyanmıştır. Vahaba da Soraj'ı uyandırmak için kalkar. Ancak o da suratına yediği kapıdan dolayı Soraj'a kızgındır. O da bu isteğinden vazgeçer. İçindeki öfkeyle kalkan Vahaba, Chaturi'den Sandhya'yı kaldırmasını ister. Chaturi ilk gece yorgunluğu olabileceğini söyler. Ancak Vahaba inatçı ve kızgındır. Bu arada Soraj da gelir. Chaturi ona imalı şekilde gözlerin kıpkırmızı, tüm gece uyuyamadın sanırım der. Soraj ise Chaturi'nin Bhaba'yı uyandırmasını engellemek için ondan havlu ister ve duşa hazırlamasını ister. Elbette Bhaba durumu anlar. Hemen Soraj'ı suçlamaya başlar. Bir gecede değiştiğini söyler. Açıkça karımı uyandırmayın diyebilirdin diyerek laf sokar. Soraj Bhaba'nın bu tavrına anlam veremez. Bhaba'nın bu sert tavrı devam eder. Sandhya sıcak suyla duş almasın diye sigortayı kapatır. Elektrik faturasının çok geldiğini söyler. Sıcak isteyen güneşe çıkabilir der. Bhaba'nın bu hareketlerine rağmen Sandhya hazırlanır. Ancak Sandhya oldukça tutuk ve isteksiz davranıyordur. Soraj ona ne olduğunu tekrar sorar. Bu arada aşağıda bekleyen Bhaba köpürmeye başlar. Törene gitmek için Sandhya'yı bekliyorlardır. Ancak o ortalıkta yoktur. Soraj aşağı inip Bhaba'ya yaşadıkları sorunları anlatacakken Sandhya gelir. Sandhya ve Bhaba Hindistan geleneklerinde olan bir ritüeli yaparlar. Bu ritüelde Bhaba Sandhya'nın bileziklerini çıkarıp yerlerine kırmızı olanları takar. Bhaba'nın bu davranışının amacı Sandhya'nın artık yeni gelin olmadığını göstermektir. Bhaba bunu Sandhya'ya da anlatır. Artık evde Menakshi ile aralarında bir fark olmadığını söyler. Ayrıca Sandhya'nın eskisi gibi artık görevlerine geç kalmamasını öğütler. Onun aile evinde iyi yetiştirilmediğinden yakınır. Geleneksel törenden sonra Bhaba'nın istekleri bitmez. Bu sefer Sandhya'dan helva yapmasını ister. Sandhya'nın yemekle arası iyi olmadığı için ne yapacağını bilemez. Aklına Ankita'nın ona verdiği tarif kitabı gelir. Sandhya tarif kitabını ararken Menakshi ise Sandhya'nın başarısız olmasını arzular. Sandhya sonunda tarif kitabını bulup helvayı yapmaya başlar. Ancak helva yapma işinde pek başarılı olamaz. Bu esnada Bhaba gelince Sandhya kitabı yere düşürür. Bhaba okuma yazma bilmediği için kitabı çocukların zanneder. Sandhya için işler daha da zorlaşırken Soraj su almak için mutfağa gelir. Soraj su alırken musluk yerinden çıkar. Yine romantik anlar yaşanmaya başlar. İkili suyu kapatmaya çalışırken ıslanırlar. Bu romantik moladan sonra Sandhya helva işini bitirir. Ancak helva pek de istediği gibi olmamıştır. Ve artık helvanın servis edilme zamanı gelir. Sandhya çekine çekine helvaları servis eder. Bu esnada Bhaba'nın gerginlikleri onu daha da korkutur. Tatlı servisi yapıldıktan sonra Bhaba helvayı tadar. Sandhya gergin bir şekilde beklerken Bhaba tatlıya tam puan verir. Sandhya'nın helvasına övgüler dizer. Sandhya bu duruma sevinirken Soraj da onun mutluluğunu görerek mutlu olur. Helva iyi olsa da bunun arkasındaki kişi Sandhya değil Soraj'dır.
Soraj mutfağa geldiğinde tatlının kötü olduğunu fark eder. Sandhya'nın yaşadığı üzüntüden dolayı tatlıyı yapamamış olduğunu düşünür. Kendisi yeni ve lezzetli bir helva yapar. Sandhya'nın helvasını değiştirir. Soraj'ın bu kahramanlığı Bhabha'nın Sandhya'ya karşı tavrını değiştirir. Çato'nun kötü tatlıyı bulup getirmesi ise işleri bir anda değiştirir. Soraj tatlıyı Bhabha'nın görmesinden korkar. Neyse ki Bhabha durumu fark etmez ama Sandhya tatlıyı görür. Bunun kendi yaptığı tatlı olduğunu anlar. Soraj gerçekleri Sandhya'ya anlatır. Sandhya Soraj'a neden böyle bir şey yaptığını söyler. Başarılı ve başarısız bu onun sınavıdır. İnsanları kandırmanın yanlış olduğunu savunur. Soraj ise tam tersini düşünür. Artık onlar bir çifttir. Soraj onu zor durumdan kurtarmıştır. Aynı şey olursa Sandhya da bunu yapacaktır. Bu başkalarını kandırmak değil der. İkili bunları konuşurken Ankita ABD'den arar. Sandhya hemen telefona giderek yengesiyle konuşuyor. Yengesi ona eğitim istediğini konuşup konuşmadığını sorar. Konuşmadığını öğrenince konuşması yönünde baskı yapar. Bu baskı ve Soraj'ın fedakarlıkları Sandhya'nın kafasını tekrar karışır. Sandhya Soraj ile konuşmaya tekrar karar verir. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.